Merhabalar, farklı videoda beraberiz. Bu videomda sizlerle e, örgülerimizde böyle desen olarak kullanabileceğimiz küçük çiçek motifi göstereceğim. İki renkten yapılmış bir çiçek. İstediğiniz renk kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım yapımına. İlk önce beş tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört ve beş. İlk zincirimize şöyle batarak halka oluşturacağız. üç tane zincir çekeceğiz. Halkamızın tam ortasına batarak trabzan yapacağız. Şöyle iki seferde çekiyoruz. Şimdi halkamıza toplamda şu üç tane çektiğimiz zincirle beraber on bir tane trabzan yapmış olacağız. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şimdi on bir tane trabzanımız tamam. Şimdi on bir tane trabzanımız bittikten sonra şu üç tane zincir çektiğimiz kısmın tepesine şöyle batıyoruz. Daha sonra diğer rengimizi alıyoruz. Hangi renk yapacaksak. Şöyle or bir tane zincirle sıkıştırıyoruz ipimizi. Daha sonra şöyle birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu zincirimizin hemen yanındaki trabzanın tam tepe kısmına batıyoruz.
Şöyle bir trabzan yapıyoruz. Şimdi aynı yere bununla beraber beş tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört ve beş. Şimdi buraya beş tane trabzan yaptıktan sonra hemen yanındaki trabzanın şöyle üst kısmına batıyoruz ve çıkıyoruz. Bir kere ipimizi tığımıza doluyoruz. Hemen diğer yanındakine batıyoruz. Yine buraya da beş tane trabzan yapacağız aynı yere batarak. iki, üç, dört, şöyle göstereyim ve beş. Daha sonra yanındakine yine şöyle birleştiriyoruz. Bir tane doluyoruz. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Yine aynı şekilde buraya da beş tane trabzan yapacağız. üç, dört ve beş. Yine yanındakine halkamızı bu şekilde tamamlayacağız. Yine beş tane oldu. Hemen yanına. Sonuncu çiçeğimizi yapacağız.
iki, üç, dört ve beş. Hemen ilk yaptığımız şu kısma batıp birleştiriyoruz. altı tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen arkadan kırmızı ipimizi aldık. Tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Şu iki çiçeğin birleşme noktasına şuraya şöyle bir kere batıp şu kenar kısmını oluşturuyoruz. Daha sonra burada yaptığımız beş tane trabzanın hepsinin şöyle tepesine birer kere batarak kenarına kırmızı ipten desen yapıyoruz. Daha sonra bu iki çiçeğin birleşme kısmına şöyle bir tane batıyoruz. Sonra yine yandaki çiçeğin beş trabzanın beşinin de tepesine tekrar kırmızı renkli çizgimizi gidiyoruz. Daha sonra tekrar iki tane çiçeğimizin şu ara kısmına batıyoruz. Sonra yine trabzanlarımızın üstüne gidiyoruz. Şu araya hemen Ve tekrar beş tane trabzanımızın üstüne gidiyoruz. Şimdi son çiçeğimizin üstünde gittik. İlk başladığımız noktaya geldik. Hemen şu kısma batıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve çiçeğimizi bitiriyoruz. Şöyle renk renk yapabilirsiniz. Bunlarla bebek örgülerini, işte battaniyeleri ya da lif ipiyle yapıp liflerinizi de süsleyebilirsiniz. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.